Merhabalar, yine biz bahçemize gidiyoruz. Herkesin yüzü gülüyor. Sonunda geldik. Arkadaşlar bu demirleri yeni yaptırdım. Yapanın eline sağlık. Çok güzel oldu. Kapıyı çalıyorum. Eşimi bekliyorum. Arkadaşlar eşim hemen kabı veriyor. Kurgu oldu belli olmasın. Niye verdim? Yumurtalara geldik. Yumurtalar çok güzel arkadaşlar. Kümeste tavuklar bize sürprizlerini hazırlamışlar. on kadar yumurta topladım. Bunları alıp eve götüreceğim. Sonra da benim sürprizim var. Evet arkadaşlar, suluk. Yeni bir suluk aldım. Takması çok kolay dediler ama ben beceremedim arkadaşlar. Rezil olduk. İkinci denemede takıyorum. Artık kolay yapabiliyorum arkadaşlar. Öğrendik, deneyince öğreniyoruz. Seraya babamın yanına yardıma geldim. Arkadaşlar bunları topluyoruz ama bir liraya gidiyor. Kızım da küçük karpuzları toplamış yiyecek gibi. Eşime sen bahçe işlerinden alamazsın dedim. Hep bütün fasulyeleri topladı. Bu da kuzular arkadaşlar. Sınıra dayanmışlar. Akşam oldu ya evlerine gidecekler. Bahçe evinin olmazsa olmazı közde çay içiyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.